Hepinize merhabalar. Hava güzelleşti. Böyle güzel hava olunca insanın canı mangal çekiyor. Artık dışarılarda vakit geçirmek istiyor insan. Şu an videoyu çektiğim tarihte halen daha hafta sonları yasak var. Evde de yapılabilecek bana göre en iyi aksiyon mangal yakmak. Bugün evdeki malzemelerle, yani şöyle dolabı açtım, planlı bir şey değil. Açtım baktım ne var, o malzemelerle bir şeyler hazırlamak istedi canım. Difrizimden şöyle iki tane kafes şeklinde kaburga çıktı. Pirzola. Birazcık patlıcan vardı. Birkaç kapya biber, sarımsak, domates, tereyağı. Bunlarla böyle mangalda bir şey yapacağız. Yani şu malzemelerle kötü bir şey çıkma ihtimali yok ama şöyle hani planlı programlı bir tarif değil. Tamamen hani mangalda vakit geçirmek amaçlı. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Bugün yine küba kömürü kullanacağım. Tutuşturucu olarak da parafin tutuşturuculara şu an ulaşamıyoruz. Pandemi sürecinden beri gelmiyor. O yüzden de şu ağaç yünü denilen bongayı kullanıyorum ben de artık. Şöyle birazcık açtırıyorum elimle. Zaten çok aşırı çabuk tutuşuyor bu. Gördüğünüz gibi alev yüksekliği de iyi. Yanma süresi de iyi. Bu şekilde kömürleri üzerine bırakıyorum. Ben artık etlerimle ilgilenebilirim. Bugün yapılacak işimiz çok basit. Dediğim gibi zor bir tarif değil. Yani bir tarif bile sayılmaz. Mangalda kim olsa yapabilecek bir tarif. Benim şöyle iki tane kuzu kaburga, yani pirzolam var kafes şeklinde. Şimdi bunları daha sonra dilimleriz ama ben ilk etapta şöyle dışlarını bir çizeyim şunun. Evet. Patlıcanlarım var. Biraz böyle az bir kapya biberim var. Biraz küçükmüş biberler. Bir de şöyle sarımsağım var. Şu sarımsağı da şöyle ortadan ikiye böleceğim. Şöyle birazcık üzerinden yağlıyorum. Şöyle. Bugün niyetim böyle köz sebzelerle yanına da pirzola ile güzel bir yemek yemek. Yani ben patlıcanı çok severim. Böyle yazın güzel patlıcan çıktığı zaman böyle kapya biberle, sarımsakla bana göre bu lezzetlerden kötü bir şey çıkamaz. İşin içine bir de köz lezzeti girdiği zaman, bir de üstüne pirzola olduğu zaman, yanında bir de şöyle güzel çıtır bir pideniz varsa zaten ziyafettesiniz demektir. Bugün biz de bunu yapacağız. Kuzuları sadece tuz. Başka hiçbir şey yok. Şöyle dışından güzelce tuzluyorum. Bol bol. Böyle bütün olduğu için korkmayın. Rahat tuzlayın.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bunları pişirmeye hazır artık. Şimdi ben mangalımı bekliyorum. Biraz sonra hazır olur. Mangalda görüşürüz. Kömürlerimiz artık tutuştu. Bak bu Küba kömürü güzel kömür. İşte tek sıkıntısı şu. Bak görüyor musun? Çatır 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 gidiyor. Sonradan bu duruluyor ama ilk başlarda böyle. Şimdi şunu alalım. Havalandırmanın olduğu tarafa bir çekelim. Şimdi arkadaşlar sol tarafta havalandırma açık. Burada da havalandırmayı açıyorum. Şöyle bir 5-6 dakika kadar boş yakacağım. İçeride şöyle eskiden kalan kirler, kalıntılar gitsin. Sonra bir temizleyeceğiz. Ondan sonra başlıyoruz. Evet, birkaç dakika geçtikten sonra şöyle açıyoruz. Bakın kirler hemen rahat rahat temizleniyor. Önceden kalan et kalıntıları vesaire ızgaralardan rahat rahat temizleniyor. Şöyle bütün mangalın üzerinden geçelim. Gördüğünüz gibi mangalımız tertemiz oldu. Şimdi şöyle patlıcanlarla bir başlayalım. Evet, patlıcanlarımızı deldik. Şimdi bu şekilde kapağı kapatıyorum. Şöyle biraz zaman geçti. Hemen şuraya da şu sarımsağı koyalım. Bunlar da böyle yavaş yavaş pişsin burada. Şöyle sebzelerim gördüğünüz gibi pişmeye devam ediyor. Ben artık ufaktan etlerimi de koymak istiyorum. Şöyle yapalım. Ben şöyle benim emektar termometreyi ayarladım. Şu an ilk etapta 57 dereceye göre. Propları şöyle şu şekilde etlere yerleştirdim. Şimdi bunları şöyle şu şekilde koysam tamamdır. Şimdi ilk etapta ateş bu tarafta, etleri buraya koyacağım. İndirekt pişireceğiz. Bir taraftan da sebzelerim pişmeye devam ediyor. Artık bayağı piştiler gerçi. Şöyle bakalım. Biraz daha dursun. Çok az daha yetecek. Evet. Bu şekilde kapatıyorum. Şimdi bakın buradan etimin iç sıcaklığını 57 dereceye göre ayarladım. Şu an bir tanesinin içi 5 derece, bir tanesinin içi 1 derece. Buradan takip edeceğiz. Artık patlıcanlar olmuştur diye düşünüyorum. Bakın şöyle üzerine dokunduğunuz zaman çöküyor. Artık bunlar tamamdır. Şimdi benim şöyle bir tane tencerem var. Termoslu tencerem. Bunu arkadaşlar Türkiye'de bulamıyoruz. Hep soruyorsunuz ama maalesef Türkiye'de şu an yok. Bunları bunun içerisine alacağız. Birazcık şöyle terleteceğiz. Kapağını kapatalım. Bu bu şekilde terleyecek içerisinde. Şimdi hemen biberleri de atalım üzerine. Kapatalım, devam. Artık biberlerim de gayet güzel közlendi. Bunları da alıyorum. Sarımsakları da alıyorum. Bu kadarı bana yeterli. Şu anda etlerimin iç sıcaklığı biri 23, biri 17 derece. Şöyle etlerin yağlı tarafları altta kalacak şekilde. Arkadaşlar şu an bu diğerinden daha iyi pişmiş duruyor. O yüzden şunu biraz daha şöyle yakın tutacağım buraya. Bu biraz daha arkada dursun. Şöyle birbirlerini dengelesin.
Aynı zamanda pişsinler. Bu arada yağlı taraflarını da alta çevirdim. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi birazcık sebzeler terlesin. Onları ayarlayalım. En son etlerle bitireceğiz. Şimdi şöyle patlıcanı bir yaralım. Bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi oradan gözüküyordur herhalde. Gayet güzel. İçi pişmiş. Şöyle bir tane kaşık yardımıyla şöyle içini güzelce temizliyoruz. Şöyle ufak ufak köz parçaları kalmasının sakıncası yok. Onlar köz lezzetini kuvvetlendirir. Genel olarak böyle içinden şu pişen kısımları kabuklardan ayıracağız. Biberin de şöyle dışındaki siyah zarını soyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bakın içinden kıpkırmızı biber çıkıyor. Eğer biraz öyle az önceki gibi buharda bekletirseniz bu çok daha böyle gördüğünüz gibi rahat soyulur. Şöyle açıp içerisindeki çekirdekleri de alıyoruz. Arkadaşlar zaten sarımsaklar gayet güzel pişti. Bunları şöyle çıkartıyoruz. Şöyle hemen çıkıyor gördüğünüz gibi. Vallahi mis kokuyor mis. Bayılıyorum şu sarımsağın kokusuna ya. Şimdi ben bütün sebzeleri aynı bu şekilde yapacağım. Oraları göstermeye gerek yok. Evet arkadaşlar, ben sebzeleri ayarlayana kadar gördüğünüz gibi bak. Etler pişti. Şimdi uyarı veriyor bana. Şöyle gördüğünüz gibi patlıcan baya böyle bir suyunu saldı. Böyle durumlarda en güzeli şöyle bir tane süzgeç. Bu süzgecin içerisine alın patlıcanlarınızı. O orada suyunu birazcık süzsün. Yani daha iyi bir kıvam için bu şekilde bekletirseniz daha güzel olabilir. Bakın şöyle gördüğünüz gibi dibinden bir sürü su akıyor. Şimdi ben bunu böyle bırakıyorum. Hemen mangala dönüyoruz. Evet. Şimdi şöyle bir etlerimize bakalım. Şu an iç sıcaklıkları istediğimiz noktalara geldi. Hatta bir tanesi geçti bile. Şunları artık alacağım arkadaşlar. Bunlar bize ayak bağı olmasın. Uf, çok sıcak. Şimdi artık etlerimizin içi istediğimiz gibi pişti ama dışları halen daha istediğimiz kadar güzel değil. Sadece dışlarını bir kızartacağız. Ondan sonra en son final işlemine geçebiliriz. Şimdi bu şekilde koyarsam yine alev alev gidecek bu. O yüzden şunu kaldıralım. Biz alev almaz ızgaramızı koyalım. Evet, şöyle alev almaz ızgarayı koyalım. Şöyle bir dıştan bir temizleyelim. Şimdi arkadaşlar bu taraf soğuk bölge. Burada etler kolay kolay pişmez. Anca sıcak durur. Birazcık bu ızgaramın ısınması lazım. Ben de o arada şu sebzelerle olan işimi halledeyim, bitireyim. Evet arkadaşlar, şu an yeteri kadar ısındığını düşünüyorum. Şimdi yağlı tarafı altta gelecek şekilde koyup birazcık mühürlüyorum etleri. Bu arada da şunları kaldıralım. Bakın görüyor musunuz? Hemen başladı alevlenme. Ama bizim alev almaz ızgaranın üzerine çıkmaz alev. Gördüğünüz gibi bakın yandan çıkıyor, hem de bayağı çıkıyor. Ama bu tarafa çıkmaz. Bakın arkadaşlar, çok duman var ama hemen saniyeler içerisinde İstediğimiz ayara getirdi. Biraz da şöyle altını kızartalım. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar kızdıysa 30 saniye tuttum tutmadım yani, hemen gayet güzel kızarttı. Evet arkadaşlar, etler tamamdır. Şimdi artık içeri geçiyorum. Şöyle bakın, bayağı bir görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı bir su çıktı patlıcandan. Artık çok fazla bir şey kalmamış. Bu yine burada dursun. Şimdi artık şöyle patlıcanı bir kenara alıyorum. Şu biberleri ve sarımsakları böyle iyicene incelttim ben. Şöyle güzelcene incecik çektim. Bu şekilde iyice kıvam olduktan sonra bunları da patlıcanların yanına bir yere alıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar sarımsakları da yine çok ince çekiyoruz. Zaten bu artık böyle krem gibi olmuş. Şöyle hemen üzerinden geçince ufalana veriyor. Şimdi bunları da diğerlerinin yanına alıyorum. Etler de pişti. Gördüğünüz gibi gayet güzel durumda. Şimdi bunları da şöyle güzelce ayırıyorum birbirinden. Of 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 of, çok fena duruyor ha. Arkadaşlar nasıl piştiğini bir göstereyim size. <laughs> Acayip güzel duruyor, acayip. Görüyor musunuz nasıl sulu? Gayet de güzel pişmiş. Şimdi hemen şunları da aynı şekilde dilimliyoruz. Bugün finali yine mangalda yapacağız. Bak şunun bir parça eti koptu şimdi, değil mi? Hani buna ne diyorlar? Mangalcının kısmeti. Vallahi süper olmuş. Sadece birazcık tuzu az. Ondan sonra atacağım zaten. Harika olmuş. Etleri soğutmuyoruz. Mangala geçiyoruz tekrar. Şimdi buradan artık bu ızgarayı alıyoruz. Şöyle bunu da ortaya alacağım. Şimdi farklı bir düzen kuracağım. Şimdi bugün şöyle bir aparatım var. Bununla şu wok tavayı mangalda kullanabiliyoruz. Şimdi ateşi şöyle zemine doğru iyice toparlayalım. Şöyle sarı yağım var. Artık sonuymuş zaten. Tamamını kullanacağım. Arkadaşlar bu sade yağın dana versiyonu. Sarı yağ diyorlar buna. Kars'ta. Ben Kars Metin Bey'den alıyordum bunu. Bunun özelliği normal tereyağı gibi yanmaz. Şimdi mangalda sıcaklığı kontrol etmek zordur. Altta da kuvvetli bir kömür var. O yüzden normal tereyağı koyarsanız çok çabuk yanar. Böyle sade yağ veya sarı yağ kullanmanız daha iyi olur. Şimdi önden şöyle hemen bir domateslerimi çok az şu tereyağdan bir nasiplendireyim. Onları pişirmemiştim. Bunlar zaten mis gibi mangal kokuyorlar. Şöyle çok az tutacağım. Yani biraz böyle lezzetini alsın istiyorum ısınma esnasında. Ondan sonra alacağım domatesleri de. Evet, domatesler patlamaya başladı. İçindeki su yağla buluştuğu için böyle patlama yapıyor. Bakın dış kabukları açılmaya başladı. Artık bunları alabilirim arkadaşlar. Çok fazla pişirmiyoruz. Biraz sonra tekrardan zaten buluşturacağız burada. Evet, şimdi şöyle patlıcanları tereyağının içine alıyorum.
Arkasından biberleri de aynı şekilde alıyorum. Sarımsakları da ekliyorum. Şimdi burası opsiyonel. İsterseniz koyun, istemezseniz koymayın. Ben şöyle 1-2 avuç kadar da rende mozzarella koyuyorum. Bu böyle biraz daha akışkan bir kıvam verecek buna. Yerken de çok güzel olacak diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar. Artık şöyle etlerimi de diziyorum. Bu şekilde yapacağım sunumumu da. Evet, son olarak şöyle domatesleri de aralara serpiştireceğim. Vallahi gayet güzel duruyor. Evet arkadaşlar, artık bunu içeri alabiliriz. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk. Güzel.
Olay budur. <laughs> Nasıl görünüyor?
Vallahi güzel görünüyor.
Bak şimdi tuzla. Ben tuzlamadım, sana bıraktım. İlla tuzlayacaksın nasılsa diye.
Heh.
Ötekiyle tuzla baba.
Senin sosyeteyle yapmayayım ya.
Onunla yap, onunla. Sosyete değil o. İçinde deniz tuzu var, daha iyi. Ne diyorsun?
Şimdi Mustafa, ben açık söyleyeyim.
Heh.
Arkadaşlar merhaba. Ben aslında eti et olarak yemeyi isterim.
Evet. Evet.
Eti et olarak. Bu şimdi Mustafa bunu şeyli yapmış. Bir bakacağım bakalım nasıl.
Vallahi.
Altı ama o aşağıdaki herhalde patlıcan.
Evet.
Sarımsağın zaten vardır. Sen sarımsaksız iş yapmazsın.
Eyvallah.
Eyvallah.
<laughs> Zaten kokuları da geliyor.
Onun için
Bak arada bir sürpriz var, göremediğim.
bak ekmek de getireceğim.
Bakalım anlayabileceğim mi? Tamam.
Getirdim biraz. Meatycheesy yapmışım.
<laughs> Anladı bak.
Ya anlamam mı ya?
<laughs> Kıvamı bir göster arkadaşlara, kıvamı.
Ben şey miyim ya? Şuraya baksana.
<laughs> Arkadaşlar yani bu peynirle sıralı kebapta görmüştüm.
Haydi Allah bismillah. Bismillah.
Buna benzer bir şey. Birazcık kendi yorumumla yaptım. Ama güzel olacağını tahmin ediyorum. Ben de ilk defa deneyeceğim. Bu şekilde bakalım nasıl olacak. Oh. Vallahi var ya. Bak samimi söylüyorum, şunu yapması benim için hiçbir şey ama çekmesi bitirdi ya. 7 kere falan herhalde kamera götür getir yaptım, yoruldum.
Ya be Mustafa.
Evet hacım.
Bu sıra böyle altlar daha güzel oluyor ya.
<laughs>
Of of of.
Arkadaşlar şöyle bir müsaadenizle.
Bam bam. Bam bam.
Bismillah.
Of. Çok sıcak. Ama ve arkadaş, şu patlıcan kadar güzel bir sebze benim için yoktur herhalde ya.
Ama değer.
Hayatta en sevdiğim sebze bu. Bir de böyle közlenmiş olursa var ya, her gün yerim yani. O kadar seviyorum.
Dur bakalım bir de etinden yiyelim.
Evet. Evet, az önce gösterdim arkadaşlara, et çok fena oldu. Böyle özellikle üzerine koydum ki biraz daha kuzular yağlarını da salsın. Ki şöyle buradan anlaşılıyor. Çok da güzel salmış. Şimdi arkadaşlar şöyle karışık, aman aman aman.
Yiyelim Mustafa.
He? Afiyet olsun hacım, sen devam.
Hadi bismillah.
Sen devam. Vallahi var ya bak, inan şunu bırakıp ete gidesim gelmiyor ya.
Abi. Buna söylenecek laf yok zaten ya.
<laughs> Arkadaşlar müsaadenizle. Bismillah.
Fakat Mustafa çok dolgun et ya. Sen bunu.
Evet.
Vallahi bak.
Allah için güzel.
Ben bile anlıyorum. Kanarya. Kanarya kasabı kardeşim. Bak. Vallahi dedim şimdi böyle ufaktan dedim Mustafa bu et kalın böyle. İstanbul mu? Evet dedim.
Arkadaşlar kıvırcık kuzunun genel özelliği budur. Sırtları en dolu ırk budur herhalde. Yani en böyle eti bol olan diyeyim. Ama bu da artık öğrendiniz zaten. Her seferinde her seferinde söylemeye gerek yok. Gerçekten zirve ya. Zirve yani. Koyalım da hayvanlara veririz. Arkadaşlar. <laughs> Yani zaten görüntü konuşuyor bana göre. Çok bir şey anlatmaya gerek yok. İmkanı olanlar muhakkak denesin bak. Dedim ya, bunun için böyle çok beceri vesaire istemiyor yani. Bir mangalınız, uygun ekipmanınız varsa siz de bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ama ya bunu kimin önüne koyarsan koy, eğer böyle hani patlıcana falan bir ön yargısı yoksa bayılır yani. O kadar güzel olmuş.
Harika olmuş.
He? <laughs> Zemin nasıl?
Allah.
Hadi eti güzeldir zaten de. Zemin nasıl?
Vallahi harika. Vallahi çok güzel.
Peynir falan çok yakışmış.
Evet. Ben
Bak o biraz daha biberim olsa belki biraz daha da koyardım. Benim biraz küçüktü.
bir de böyle domates de alacağım.
Benim biraz küçüktü biberler.
Mustafa.
Ama abi patlıcan başrol ya.
Bir tane de domates alacağım.
Ye baba ye, afiyet olsun.
Harika.
Çok güzel ya maşallah. Vallahi çok güzel. Arkadaşlar
Mustafa.
Gerçekten güzel oldu.
Çok.
Çok güzel oldu yani. Harbiden çok güzel oldu. İmkanı olan arkadaşlara muhakkak tavsiye ediyorum. Allah imkanı olmayanlara da inşallah versin diyorum ya. Elimizden doğadan başka bir şey gelmiyor ama gerçekten arkadaşlar çok güzel oldu. İnşallah şu pandemi bitsin. Böyle hani içinizden birileriyle beraber yiyelim. Bir nebze de olsun şöyle birazcık daha huzurlu yiyelim inşallah.
İnşallah.
Şu pandemiden sonra inşallah beraber program yapacağız yani. Sizin kadar inanın ben de istiyorum bunu. Hacım soğutmayalım.
Soğutma zaten. Şahane olmuş.
Aynen. Artık bundan sonra sofrada devam.
Harika olmuş. Bir de soğumuyor da kolay kolay.
Evet, döküm olduğu için soğumaz.
Döküm olduğu için soğumuyor da.
Soğumaz. Aynen güzel. Arkadaşlar sunumuyla, lezzetiyle 10 numara bir şey oldu. Yani patlıcanın o köz tadı var ya, süper zaten.
Açık söyleyeyim ben hani sen beni biliyorsun.
Evet.
Ben şey adamdır yani. Ya kemik diyorsun bilmem ama sırf et bak.
Yok değil, yok. Tabii tabii tabii.
Sırf et. Allah için sırf et.
Tabii aynen öyle. Arkadaşlar ben 57 derecede, 58 derecede falan indirekten aldım. Direkt pişirme 62 derecelere kadar pişirdim. Tam kıvam ya.
Tam olmuş.
Tam kıvam.
Bak ben de hiç yani tam.
Evet. Tam kıvam. Yani hem çok sulu hem böyle rahatsız edici bir pembelik de yok. Çok kıvamında oluyor. Size de böyle pişirmenizi tavsiye ederim. Kapatıyorum hacım.
Allah'a emanet olsunlar inşallah.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın. Vallahi çok güzel oldu.
Bu adamı ben tebrik ediyorum ya.